Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz anne?
Bugün A V M'de gizli oda arıyoruz arkadaşlar. Elif Sinem'i gizli odaya saklayacağım ve babası bulmaya çalışacak. Hazır mısınız?
Tamam hadi bakalım. Hazır.
Hadi bakalım. Şimdi buradan değil anneciğim, şuradan çıkıyoruz. Gel bakalım.
Gizli oda olabilir mi?
Elif.
Mescit, mescit gizli odası.
Ama sen söylüyorsun gizli odanın neresi olduğunu.
Anne bak, lavabom da geldi.
Biz bulacağız değil mi Elif? Elif arkadaşlar, Elif Sinem böyle bir oyuncak bulmuş. Herhalde bu sıralarda popüler olan buymuş değil mi Elif'ciğim?
Lavabo, lavabo, lavabo.
Labu buymuş. Hiçbir yerde bulamadık. Yurt dışı oyuncağıymış.
Evet.
Neyse Azerbaycan'da bulurum belki. Ne dersin?
Anne biliyor musun bunu robotik hocası bana yaptı.
Robotik kodlama öğretmenin mi yaptı? Ay çok güzel. Eline sağlık. Evet, A V M'de gizli oda arayışındayız. Ve Elif'ciğim arkadaşlara söyleyelim. A V M'ye giden arkadaşlar bize süper fikirler verebilir. Ne dersin?
Zehra dur, güvenlik beni çağırıyor.
Güvenlik niye çağırdı babanı ya? Neyse öğreniriz birazdan.
Zehra
Elif baban güvenlikle ne konuşuyor annem ya? Gerildim şu an ha. Murat bak gördün mü baban orada.
Zehra e, sordum. Kesinlikle A V M'de burada yasakmış.
Ne yasakmış? E patenle gelmedik ki, ne yasakmış?
Video çek. Bilmiyorum, video çekmiyor ama evet ama benim bir fikrim var.
Video çekmek mi?
Güvenlikten kaçış gizli gizli ne diyor öyle?
Ama Elif Sinem böyle bir şey olamaz. Ben bütün A V M'leri de çekiyorum. Arkadaşlar da bilir. Doğru değil mi Elifciğim? Hadi gel o zaman. Kapatayım mı kamerayı?
Kapat çanta.
Tamam şimdi kapatıyorum arkadaşlar. Devam edeceğiz gizli gizli. Hadi bakalım. Elif Sinem üst kata çıktık. Bu katta güvenlik var mı Murat? Şöyle bir bakalım.
Bilmiyorum ya, ben korkuyorum ya şu anda. Anons yapmışlar Zehra.
Acaba üst katlara mı çıksak? Ne?
Anons yapmışlar, her tarafta e, bizi tespit edebilirler. Anons var.
Eyvah Elif ne yapacağız şimdi?
Ya Elif, Esra'ya gel, gizli oda yapalım mı?
L C Waikiki'ye girelim.
Gizli oda yapalım mı?
Evet olur, oraya girelim hadi.
Olur.
Murat L C Waikiki'ye girelim. İzleyicilerimiz tanıyor, izleyicilerimiz tanıyor, izleyiciler başımıza toplanınca kalabalıktan güvenliklerin dikkatini çekti Elif.
Evet evet evet.
Hemen kabine.
Tabii ki ya, ya görüyor musun değil mi güvenlikleri ya?
Murat gizli oda burada ne biliyor musun?
Gizli oda nereye yapalım?
Elif buralara mı girsin?
Buldum. Soyunma kabinlerini yapalım. Ne diyorsun Elif?
Ama orada insanlar var, orası olmaz.
Ya olsun bir şey olmaz.
Reyonların içi falan olabilir mi Elif'ciğim?
Asansör, asansör gizli oda yapalım.
Asansör. Hadi asansöre çıkalım yürü hem de.
Hadi hadi hemen binelim gel gel gel.
Ama annem babam beni bulmayacak mı?
Baban seni bulacaktı da artık baban bulmayacak.
Ya artık gizli.
Güvenlikler bizi bulmayacak anneciğim. Baban da bizimle saklanacak artık, gel. Elif'i bir tane valizin içine koyup mu gezdirsek acaba?
Evet ya Allah ne diyorsun Elif? Girebilir miyiz?
<laughs> Geç.
Bak deneyim sen.
Dur dur çekil çekil buraya gel.
Elif hemen deneyim sana gel.
Yok asansörde olmaz. Asansörde dolu Murat.
Olmaz mı?
Elif'ciğim asansörde olmaz.
Gel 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 olur olur.
Asansörde dolu.
Gel kimse yok asansöre git.
Hadi gel. Çabuk çabuk geç.
Çabuk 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 çabuk.
Geç. Murat güvenlik geliyor.
Çabuk çabuk.
Koş koş güvenlik geliyor.
Ya gizli oda kaça çıkacağız?
Ya ya bilmiyorum, çık bir yere. Murat ne diyeceğim size?
Tamam gizli oda burası olsun.
Ya fotoğraf çekinmeye gelenlerle dikkat çektik. Çok dikkat çektik ya. Şu an burada yalnızız arkadaşlar.
Ya ne yapacağız Elif?
Bakar mısınız? Burada yalnız kaldık.
Ya bir dakika bir dakika gözlük gözlük taksın sen tanınmasın ya.
Gözlüğün nerede? Arabada kal. Aa, bu taraftan açıldı.
Aa bura açıldı.
Burası bebek bölümü.
Oraya gidelim.
E burası da üst kata çıktı Murat. Burada burası sakin biraz sanki. Ne dersin Elif?
Evet evet
Evet dışarı çıktı.
Murat bence nereye gidelim biliyor musun?
Anne!
Erkek bölümüne gidelim. Erkek bölümü daha senin.
Burada pamuk şeker vardı değil mi?
Elif pamuk şekeri kamera kaydı kapatınca al bence gel.
Elif tamam. Elif dur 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 şimdi güvenlik.
Murat şimdi erkek bölümüne gidelim mi?
Zehra kapat kapat güvenlik geldi.
Murat dur tamam kapatacağım bırak kamerayı.
Güvenlik geldi. Güvenlik.
Anne gel gel bak burası erkek.
Tamam buraya saklanabiliriz. Elif Sinem'le dost erkek bölümünde ne işi var derler anneciğim. Buradan nereye gidiyoruz? Şu tarafa gidelim hadi gel. Elif nereye saklasam seni nereye saklansak acaba? Murat şu an burada rahat ve özgürüz çünkü güvenlik yok burada.
Zehra buldum mavi. Ayakkabı alacağım bir tane.
Bak ya hemen alışverişe gidiyor baban. Murat Elif neredesiniz? Elif en son bu kot bölümüne girerken görmüştüm. Elif anneciğim ne yapıyorsun? Buraya mı saklandın? Baban nerede?
Babam kabine saklandı, ben de buraya.
Güvenlik mi gördünüz yoksa?
Evet.
Burada mağazanın içinde.
Evet.
Mağazanın içinde ne işi var?
Hemen gitmeliyiz.
Elif nereye gideceğiz? Baban yok. Eyvah sen çök buraya çök ben bakacağım kolaçan edeceğim.
Bilmiyorum.
Neredeymiş bu güvenlik? Baban çıkınca buradan ayrılacağız. Mağazadan çıkalım o zaman buraya girdiyse tamam mı?
Tamam. Gel gel daha.
Ya Murat neredesin sen?
Ne oldu?
Elif babam kabine saklandı dedi.
Ya kabinde saklandım ya.
Ya sen bizi nasıl bırakıp
Çaktırma çaktırma.
Gel bir D N R'a bakalım, orada belki şey vardır.
saklanıyorsun? Murat ne yapacağız? Burada güvenlik var mı? Şu an burası.
Güvenlik var, güvenlik güvenlik.
Nerede? Nerede?
Kapat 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 kapat.
Nerede?
Arkadaşlar güvenlik geçti gitti, şimdi D N R'a gidiyoruz.
Şu an kamerayı tekrar açtım. Elif Sinem kamerayı kapatmayacaksın. Direkt telefona indir anne diyeceksin. Ben telefonu böyle indireceğim tamam mı? Evet. Ne oldu?
Elif, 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 Elif.
<laughs> Ya Murat ya.
Gel gel.
Tamam indiriyorum kamerayı devam ediyoruz.
Gel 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 bir tane çek güvenlik.
Arkadaşlar şöyle devam edelim.
Güvenlik, güvenlik çek. Aha ileride bak gördün mü? Çaktırmadan.
Murat bakayım.
Duvar arasından gördüm.
Arkası dönük şu an çekebiliyorum.
Evet.
Ne yapalım yukarı mı çıkacağız?
Böyle.
Eyvah.
Bakıyor bakıyor ne yapalım şurada dur.
Elif.
D N R'a gidelim hadi gel.
Buraya buraya.
Gel D N R'a gidelim hadi.
Ya çaktırma çaktırma. Ben şöyle önünüzde duruyorum.
Kamerayı indiriyorum şu an.
Evet kamerayı indirelim. Arkadaşlar bu A V M çok...
Geçti. Geçti mi Elif? Şöyle elimin arkasından çekiyorum arkadaşlar.
Evet evet geçti. Arkadaşlar bu A V M çok şey yani sıkı yönetim gibi bir yer.
Burada video çekmek yasak mı diyor Elif.
Anlayamadım.
Ne diyorsun?
Evet.
Evet.
Yoksa babam bizi mi kandırıyor ya? Yok.
Elif Sinem mavi bir şeylere bakabilirsin buradan bak mavi.
Ben her A V M'de çekiyorum.
Aa.
Oo Elif Sinem bugün mavi ya mavi her şeye bakabilirsin dedi.
Oo Elif Sinem mavi.
Arkadaşlar en son kata geldik. Gördüğünüz gibi çatı katındayız. Burası yemek katı. Yemek katında da bizi rahat bırakır herhalde güvenlikler değil mi?
Hayır.
Ya güvenlik bana el diyor. Gel buraya gel buraya diyor.
Nerede nerede?
Koştu koştu arka tarafa doğru koştu.
Gerçekten mi? Ya yukarıya çıkıyor o zaman.
Arka tarafa. Evet.
Hemen restorana girelim. Çabuk çabuk.
Arkana bak Zehra arkana kapat.
Eyvah.
Kapat.
<laughs> Nerede? Dur çek.
Dur dur. Gördün mü güvenlik?
Ama bir şey demedi.
Kaç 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 kaç.
Bir şey demedi galiba haberi yok.
Evet haberi yok ya bunun ya.
Siz niye kamerayı kapatıyorsunuz?
Ya bir anda korktum ya.
Güvenlik yanımızdan geçti Elif gördün mü?
Dur bura bura haber etmemişler herhalde. Zehra.
Murat ne yapalım biliyor musun? Saklanacak alanları ilk önce keşfedelim sonra kamerayı açalım.
Ama ilk, ama ilk önce yemeğimizi yiyelim.
Önce yemek hadi gel önce yemek arkadaşlar. Bir restorana girelim orada çekmeye devam edelim.
Bak mavi yemek.
Evet arkadaşlar güvenlikten kaçtık. Buradan da her yeri kontrol edebiliyoruz.
Arkadaşlar mini biraz kawaii. Bu yurt dışında var ama Türkiye'ye de gelmiş. Ben internette görmüştüm, bir abla açıyordu.
Elif şimdi oyuncak açacak ama arkadaşlar güvenlik gelirse ben oyuncağın videosunu çekiyorum diyeceğim değil mi Elif'ciğim?
Evet sadece oyuncu.
Oyuncak videosu çekiyoruz. A V M'yi çekmiyoruz. A V M'niz sizin olsun diyeceğiz ve bir daha buraya gelmeyeceğiz değil mi Elif'ciğim?
Hayır gelelim.
Ama video çekmemek için gelelim. Ne dersin?
Evet.
Hadi bakalım Elif Sinem açıyor.
Açılmıyor ya.
Bu da böyle ya değil mi Elif? Hiç sevmiyorum bu topların bu huyunu.
Sadece şu iğrenç bir seride böyle değil.
Oo, pembe renk çıktı.
Bu slime biliyor musun?
İçinden mavi çıktı. Slime mı? İçine slime mı çıktı?
Evet de bu niye bu kadar çok?
Aa, şimdi buradan tahmin edelim acaba hangisi çıkacak diye. Arkadaşlar pandalı şey var. Pipetli bardak var. Bal var. Süt var ve kola var.
Yani ben şimdi bu poşeti nasıl atabilirim?
Bakalım buradan. Şuna bak, alışveriş çantası şeklinde. Kız bu çok tatlı.
Ben bunu nasıl atabilirim?
Aç bakalım Elif'ciğim bir tanesini.
Hayır, ilk bunu açıyorum.
Tahminleri alalım mı? Tahminler, burada yemekler var arkadaşlar. Bu yemekleri yapacak Elif Sinem.
Anne, anne bunu yemek yapmıyorum. Direkt böyle çıkıyor.
Direkt böyle çıkıyor mu? Burada ne varmış?
Evet.
Aa, burada tuvalet kağıdı da var.
Anne büyüteç.
Büyüteç ne alaka Elif? Burada büyüteç yok ki.
O da görmek. Hayır, görmek için arkada var.
Ha, ince, minik oyuncak olduğu için incelemen için mi?
Evet, açıyorum.
Dur şu çöpleri bir çekelim önce. Bekle bekle sabredelim. Şu çöpleri çekelim arkadaşlar.
Göremiyorum şu an. Hayır, bunu gitmeyeceğim.
Şimdi burada üç, kaç tane? Dört tane sürpriz paketimiz var. Eyvah fırladı gitti. Sürprizimiz fırladı gitti.
Bal geldi.
Bal geldi. Ben onu çok
Ve içi
Aa bu da
istemiştim.
sulu.
oyuncak mı?
Bal geldi.
Ve içi sulu.
Arkadaşlar bal çıktı. Ay ben buna bayıldım. Evet bal çıktı.
Böyle incelemek.
Başka ne çıkacak? Elif Sinem başka ne çıkacak?
İkinci, bu küçük o.
İkinciyi açıyoruz. Murat bal çıktı.
Aa bal mı? Ben balı çok severim.
Galiba bu bal bölümünün serisi çıkacak. Ne çıktı?
Evet.
Wow, süper kurabiye
Ver bakayım bu neymiş?
Arkasında kuyruğu da var.
çıktı. Gösterelim hemen.
İçinde su var bunun.
Kedili kurabiye nerede Elif'ciğim, kedili kurabiye?
Bu arkada.
Burada yok maalesef. Arkada mı? Gösterelim arkadaşlara kedili kurabiye.
Ne ya?
Burada burada.
Bakayım burada.
Bak biri bu alt seriden çıktı arkadaşlar. Biri de en üst seriden çıktı.
Zehra bir şey diyeceğim.
Bakalım.
Güvenlik geçti daha yeni ama korkmayın, devam edin.
Ya ben oyuncak videosunu çekiyorum diyeceğim.
Ha evet deriz ya, Allah Allah.
Şu an A V M'yi çekmiyoruz.
Evet aynen öyle.
Ne çıktı pembe renk? Hemen bulalım. Allah'ım yumurtalar çıktı.
İçinde geldi.
Murat bundan bir tane bana al ne olur.
Aynen.
Şu çıktı. Arkadaşlar bu çıktı.
Ve arkadaşlar bakın bunu böyle
Bakayım bana bir tane yumurtalara bir tane bakayım.
Yumurtalık çıktı Murat.
kapatabiliyorum.
Evet.
Ya şunların güzelliği bak. Elif Sinem'in aradığı kadar varmış.
Aa yumurta gerçek yumurtaymış bunlar.
Baksana minik minik unicorn yumurtalar çıktı.
Anne slime açmak istiyorum.
Ve böyle arkadaşlar yakından incelemek için böyle büyütecimiz çıktı.
Aa, slime sümük gibi.
Üç tane mi? Açma annem, yemek yiyeceksin, açma onu.
Açtım.
Eyvah Elif Sinem sır. Elini değme, elini değme.
Rengi çok güzel.
Eyvah eyvah. Bu sefer güvenliği ben çağıracağım. Sırf bu yüzden. Neyse hadi yemeğimizi yiyelim Elif'ciğim. Afiyet olsun. Murat macera tekrar başlıyor.
Anne arkamda gördüm.
Güvenlik mi var? Kız geç geç geç. Yürüyen merdivenlere gidiyoruz. Çabuk çabuk.
Kapat çabuk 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 çabuk.
Elif Sinem yürüyen merdivenlere gidiyoruz.
Evet.
Ay şurada bir güvenlik var. Gördün mü?
Evet evet gördüm, o bizi görmedi.
Anons ediyordu. Telsiz vardı elinde Elif.
Evet.
Hemen. Eyvah.
Elinde telefonla video çekeni görürseniz hemen bize söyleyin demişti.
Murat bu yürüyen mi? Elif öyle mi diyorsun?
Ama bizi görmedi. Hadi gel. Şimdi yürüyen merdivenlerden aşağı ineceğiz. Arkadaşlar burası aslında güvenliydi ama alacağımız yapacağımız hiçbir şey yok burada, mecbur. Daha kalabalık yerlere.
Evet çık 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 çık.
Güvenlik geliyor.
Çık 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 Zehra çık.
Elif dur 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 dur. Kamerayı şöyle indiriyormuş gibi yapayım.
Güvenlik geliyor.
Geçin siz. Arkadaşlar şu an cebimin hizasında tutuyorum.
Evet. Evet çaktırmayalım ya.
Eyvah, beni görmeniz lazım var ya.
Nereye gideceğiz hemen şimdi ya?
Bir aşağıya gidip pamuk şeker mi?
Gel gel gel. Gel, gitti gitti güvenlik gitti gel. Saklanacak bir alan bulamıyoruz maalesef. Sadece kaçıyoruz değil mi Elif'ciğim? Ne yapalım şimdi? Elif çok mutlu. Güvenlikten kaçıyormuş gibi hiçbir gerginlik yok.
Çünkü arkadaşlar makyaj malzemesi aldım.
Neler neler aldı neler. Oyuncağı çok mutlu oldu değil mi?
Evet, en mutlu oldum. Çünkü o sadece yurt dışında vardı ama buraya da geldi.
Bu videoya bir sürü beğeni gelirse anneciğim ne yapacağız biliyor musun?
Bütün kutusunu.
O Mini Brands Kawaii'nin tüm kutusunu açıp video çekeceğiz. Açılım yapacağız.
Babam duymadı.
Hepsini.
Oyuncak açılımı, oyuncak açılımı yapacağız. Değil mi Elif'ciğim?
Evet.
Zehra ben gidiyorum.
Baban kalp krizi. Güvenlik.
Ya tanesi altı yüz lira arkadaşlar.
Güvenlik.
Güvenlik mi?
Şu an telefonu aşağı tuttum arkadaşlar.
Ne yapacağız? Çökek mi biz de?
Şöyle yapsam olur mu?
Ne yapalım?
Dur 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 aşağı indirdim. Dur, telefon aşağıda. Elif kareyi umarım yakalıyorumdur. Murat beni bırakıp nereye kaçıyorsunuz sürekli ya?
Gel gel. Çok güzel kaçış alanı var. Gel gel.
Oo Elif.
Alçak tavan.
Alçak tavan diyor, dikkat edin.
Baksana burada saklanacak çok güzel alan var. Tamam buradan gidelim o zaman. Yürüyen merdivenlerden herkes görüyor Elif'ciğim. Burası aşağı inmek için başka bir yol. Mağazanın içinden geçiyoruz arkadaşlar.
Aa bu çok güzelmiş. Gel gel.
Evet evet güvenlikten kaçmak için çok güzel bir gizli alan bulduk. Duvarları falan ne güzel boyamışlar böyle. Hadi Elif'ciğim yürü yürü. Burada güvenlik yok, rahat rahat çekebiliriz videomuzu. Bir türlü çekemedik ki videomuzu biz.
Evet gel.
Güvenlikten kaçış oldu bu.
Ya, ya bu güvenlik niye böyle şişti bize ya devamlı?
Bizi herkes tanıyor, herkes fotoğraf çekiniyor oysa ki değil mi?
Allah Allah.
Oradaki herkes dedi ki ya dedi sizde herkes resim çekiniyor dedi. Kim oluyor Elif Sinem dedi. Ben de dedim ki Elif Sinem Türkiye'nin en büyük çocuk YouTuber'ı değil mi anneciğim? Yanaklarına allık sürmüş. Şuna bak ne güzel olmuş. Evet şimdi Elif Sinem'e birazcık alışveriş yapmaya geldik. Kamerayı güvenlik geldiğinde kapatacağım. Murat'cığım şu mavi dondurmayı sana vereyim. Şimdi burada çok güzel.
Güvenlik geliyor, güvenlik, güvenlik.
Geliyor mu? İndiriyorum telefonu.
Anne.
Elif baba yine nereye saklandı?
Bir şey denemek istiyorum.
Elif ne yapıyorsun? Kızım zaten... Aa yok oldu. Kızım zaten güvenlik çekiyor bizi, görüyor bizi çekiyorum diye kızıyor zaten. Süs havuzunun yanına geldik arkadaşlar. Şimdi babamızı arıyoruz. Babamız kesin yine bir gizli odaya saklandı. Şu yürüyen merdivenin altına saklanmış olabilir mi Elif? Gel bir tane arayalım gel. Aa, Elif.
Dur Elif bir dur elini çek ya.
Kamerayı kapattım bir anda.
Evet.
Güvenlik görmedi bile bizi.
Güvenlik görünmez evet.
Eve gidelim, çabuk eve gidelim.
Ya Elif. Ya Elif tamam sakin ol ya. Beni de korkuttu telefon tutunca. Evet arkadaşlar A V M'nin çıkışına geldik. Güvenlikten kaça kaça yorulduk değil mi Elif Sinem artık? Ne yapalım?
Evet ya.
Gidiyor muyuz? Burada güvenlik yok. Gidelim mi artık? Elif Sinem dans ediyor hadi. Evet buradan otoparktan aşağı ineceğiz ve kurtulacağız Murat. Hadi gel artık yeter bu kadar.
Buradan mı aşağı ineceğiz?
Murat.
Bak güvenlik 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 kaç kaç kaç.
Ya dur bekle bekle. Elif Sinem gitti.
Sinem gitti, ne yapacağız?
Elif buraya gel.
Ama arkanda var ya güvenlik.
Eyvah. Murat çök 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 çök.
Güvenlik telefona bakıyor. Çabuk çabuk çabuk.
Güvenlik arkamda mı?
Evet. Evet telefona bakıyor.
Bakayım. Evet güvenlik orada, gördüm gördüm.
Gördün mü? Gördün değil mi? Aha.
Elif Elif. Ne oluyor ya? Işıklar söndü.
Bizi mi tutuklayacaklar yoksa?
<laughs> Yok artık güvenlik tutuklama yetkisi yok ki.
Aha yok mu yetkili?
Videoyu çekmeyelim diye mi ışıkları söndürdüler acaba?
Bilmiyorum, olabilir.
Eyvah güvenlik geliyor. Murat çabuk yürüyen merdivenin altına. Murat orada değil, şura şura koş. Koş koş. Elif buraya gel. Elif Elif gel gel gel. Gel. Görüntüleri sil diyecekler çabuk. Şuraya merdivenin altına gir. Gir anneciğim gir.
Zehra abla yıkılmaz değil mi? İnsanlar birbirine tutuyor.
Yok ya burada birazcık bekleyelim.
Tamam bekleyelim hadi.
Güvenlik gittikten sonra Elif Sinem. Güvenlik gittikten sonra buradan çıkacağız, tamam mı? Gitti mi? Murat Elif gidiyor tek başına. Benim gitmemem lazım. Kamera benim elimde. Şuradan baksana bir tane. Aa şu kapıdan çıkabiliriz Elif gel gel gel. Şu kapıdan çıkabiliriz, gel şu tarafta. İşte burası çıkış. Tamam buradan bizi göremez değil mi? Harika yürü gidiyoruz. Elif beni bekle. Hadi lütfen şu videonun görüntülerini kurtaralım arkadaşlar. Otoparktayız. Otoparka geldik. Vedalaşalım mı?
Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Elif Sinem. Elif nerede ya? Elif. Elif sen nereden geliyorsun?
Dışarıda.
Elif benden izin almadan niye dışarı çıkıyorsun sen?
Anne birazcık kar oynadım, ne var?
Aa bir de bak çizmeleriyle geldi oturdu koltuğa. Elif Sinem gerçekten bak sen söz dinlememeye başladın ha. Eline telefon almış yaptığı keyfe bak. Kızım sen niye benden izinsiz dışarı çıkıyorsun? Hani ben sana izin vermemiştim.
Vermiştin baba.
Hayır vermemiştim. Çıkamazsın demiştim.
Babam.
Ah babana. Baban izin verdi öyle mi? Elif Sinemcim telefonu alabilir miyim?
Hayır.
Elif Sinem telefonu verir misin?
Hayır.
Ay bu sıralar Elif Sinem söz tutmuyor ya. Neyse seninle görüşeceğiz. Bunun rövanşı olacak. Murat.
Efendim.
Murat neredesin?
Geliyorum, yukarıdaydım.
Murat dur bekle orada bekle.
Ne oldu?
Dur şimdi.
Gel buraya konuşalım.
Murat.
Söyle.
Bak gel gel.
Ne oldu?
Elif Sinem sen mi izin verdin?
Yok ben izin vermedim.
E babam izin verdi çıktım dışarı dedi.
Ne oldu? Dışarı mı çıkmış?
Bak ya bir de bana yalan söylüyor şaşkın ördeğe bak. Murat şimdi Elif Sinem benden izinsiz dışarıya çıkmış bir. Telefonu bırak diyorum bırakmıyor iki.
Kurtlar falan var dışarıda uluyor diyor.
Evet bir de üçüncü sefer bize yalan söyledi, dışarı çıkma yalanı söyledi. Şimdi Elif Sinem'e ne yapacağız biliyor musun? Ders vereceğiz.
Nasıl?
Şimdi Elif Sinem'e diyeceğiz ki biz odun toplamaya gidiyoruz diyeceğiz.
Evet.
Şömineyi yakacağız diyeceğiz. Elif evde yalnız kalacak, eve gizlice gireceğiz. Var mısın?
Varım. Ama çok korkarsan.
Hadi gel Elif. Korkutmayacağız canım hadi gel. Hadi gel gel gidiyoruz hadi. Yürü bakalım. Elif'e söyleyelim tamam mı?
Tamam.
Elif. Bak Elif orada oturuyor. O bir şey saklıyor yine sanki Murat. Elifciğim. Elif Sinem. Anneciğim. Beni de duymuyor. Telefona daldı iyice buraya.
Efendim.
Ben babanla şömine için odun toplamaya gidiyorum. Bak Elifciğim sakın dışarı çıkmıyorsun anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Tamam hadi. Murat yürü gidiyoruz hadi. Hadi hadi çabuk çabuk. Odun toplamaya gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Murat, Elif Sinem inandı.
Ne oldu?
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
İlk önce şu yan taraftan camı falan tıklatacağız. Hadi bakalım gel.
Tamam ben şu üstümü giyeyim de dayanamadım.
Sen camı tıklat, ben burada seni bekleyeceğim. Geç. Ay dışarısı da ne kadar güzel, bakar mısın Murat? Hii, şu manzaraya bak.
Hadi.
Hadi bek, geliyorum, beni bekle. Geliyorum Murat, hadi hadi hadi. Camı tıklatacağız, tamam mı?
Oh gittiler ya. Ne oldu ya? Bakayım. Oh! Hemen annemgili aramalıyım. Korkuyorum ha. Yukarı çıkacağım.
Dur dur. Perdeyi araladım bir baksana.
Evet, baktı baktı da dur.
Kaç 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 kaç.
Bir tane daha vurayım sana.
Kaç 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 kaç. Hadi yürü, kaç gidiyoruz. Şimdi sıra geldi İkinci plana. Eve gizlice gireceğiz.
Ya da neyse ya, şaka yapıyorlardır.
Murat, şimdi kapıyı tıklatıp şuraya bir yere saklanacağız, tamam mı? Bakalım yabancı gelince kapıyı açıyor muymuş? Dur bekle. Bir, iki.
Aa, annemgil de, annemgil gelmiş, ne çabuk ya.
Kaç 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 kaç. Saklan. Murat geliyor geliyor, gördüm gördüm. Şuradan bakayım şöyle.
Kimseler yok. Neyse şaka yapıyorlardır kesin.
Kapıyı açtı. Galiba biz zannetti. İçeri gizlice gireceğiz. Dur çekil bakayım oradan. Perdeden içeri de görünmüyor ki. Murat içeriye gireceğiz, tamam mı? Dur bekle bekle. Ama onu yukarıya çıkarmamız lazım. Tekrar camı mı tıklatsak acaba? Sen camı tıklat. O yukarıya kaçar zaten. Yukarıya kaçınca içeriye gireceğiz. Hadi koş. Koş sen camı tıklat. Harikasın hadi.
Ne oluyor? Artık korkmaya başladım, yukarı gidebilirim.
Vur vur çabuk Murat çabuk. Hadi kaç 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 kaç. İçeriye gidiyoruz. Belki bu sefer yukarıya çıkmıştır. Umarım yukarıya çıkmıştır. Murat dur, perdeden bakacağım şimdi. Orada mı hala? Şuradan az bir şey görünüyor. Murat çıkmış çıkmış. Hadi gel içeri giriyoruz. Sessiz ol sessiz, nasıl giriyorsun öyle?
Kimsenin yok
Çıkmış mı? Çekil bakayım nerede?
Gitmişler.
Oo harika, Elif Sinem çıkmış. Şimdi ne yapacağız biliyor musun Murat? Ee, lavaboya saklanacağız. Hadi gel. Önce ses çıkarmamız lazım. Şuradan şey alalım. Nerede? Bir tane kaşık çatal alalım. Al bakayım şunu. Bir tane de tencere vereceğim sana. Murat gel, ses çıkaracağız. Hadi, hadi ses çıkaracağız.
Kaç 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 kaç.
Geliyor geliyor geliyor.
Kaç kaç kaç. Merdivenlerden sesler geliyor.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya? Sinirlenmeye başladım artık. Bunlar ne böyle?
Murat Elif Sinem aşağı indi. Dur bakacağım, kontrol edeceğim, bekle. Bekle bekle. Murat karşıya oturdu.
Bir anda çıkayım bağırayım böyle korksun.
Yok mahsur kaldık. Elif Sinem bu tarafa yönlendirmemiz lazım. Eyvah nasıl dışarı çıkacağız şimdi? Murat bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bu diğer merdiven boşluğuna yankı yapıyor. Ben sana vur dediğimde vuracaksın, Elif Sinem o tarafa kaçacak, tamam mı? Bekle dur bir bakayım Elif Sinem. Murat telefona bakıyor. Bir, iki.
Ne oluyor ya? Hemencecik annemi aramam lazım. Açmıyor ya. Neyse yukarı gideyim.
Murat Elif Sinem yukarı gitti. Çık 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 çık.
Artık söyleyelim yeter.
Dur ne söylemesi, dur ya dur. Geç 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 geç. Murat tıkırtılar geliyor.
Gördün beni.
Aaaa!
Ay!
Bizi yakaladı ya.
Ya nasıl yakaladın bizi ya?
Biz olduğumuzu anladın mı?
Evet, camdan geçerken babamı gördüm.
Ya geliyorum diyor.
En başından beri biliyormuş ya.
Evet kışkırtmamış.
Artık kandıramıyoruz biz bu kızı ya. Elif Sinemci ama korkuyordum baya baya, yukarı falan kaçtı. Sen numara mı yaptın? Ay nasıl da yakıştı kızım oraya, bakar mısın şu poza? Gel bakalım hadi. O zaman Murat ne yapıyoruz biliyor musun?
Kayak!
Kar oynamaya gidiyoruz hadi gel. Elif Sinem gel, kayak takımlarını giy anneciğim. Bu kadar macera yeter.
One, two, three.
Bak bizimle çıkabilirsin ama bizden izinsiz çıkmayacaksın, anlaşıldı mı?
Çıkmamıştım ki zaten.
Kayak takımların dışarıda annem, masanın üzerinde.
Telefonu arıyorum ama.
Hadi gel telefonları ver babana. Muratcığım şimdi biz çıkıyoruz, kartopu oynayacağız.
Şu kara bak.
Ne güzel yağmış kar, bakar mısın? Hadi gel kayak takımlarını giy anneciğim. Gel giydirelim sana kayak takımlarını. İlk önce pantolonunu giyeceksin. Sonra da ceketini giyeceksin. Arkadaşlar dışarıya bakar mısınız? Elif Sinem giyinene kadar göstereyim. Çok güzel kar yağıyor. Ay, şimdi burada çok güzel bir kar savaşı yapacağız.
Baba
Elif, Murat,
nasıl?
Ayarlıyorum.
Murat gelsene sana bir şey diyeceğim. Elif kayak takımlarını giysin, sen şuraya geç. Anneciğim sen giy, bekliyoruz biz seni. Murat kışkırtma bitmedi. Şimdi Elif Sinem kara gömeceksin, anlaşıldı mı?
Tamam olur hadi.
Hadi bakalım. Elif hazır mısın?
Hazır değilim.
Oo giyinmiş bile fıstığım. Bir... Murat hadi hadi gel. Bak Elif Sinem karla oynamaya başlamış. Elif gel anneciğim şuraya gel gel. Ay Elif Sinem kardan adam yapıyor Murat. Murat ne yapıyorsun? Aa Murat ne yapıyorsun?
Kışkırtma kışkırtma.
Öyle değil ya, öyle değil. Elif'ciğim gel bakayım anneciğim, ver elini, tut elini. Gel seni şey yapacağız, melek yapacağız. Melek melek gel, kelebek yapacağız. Murat şimdi bak. Şimdi Elif Sinem kelebek yapacak, bak gel.
Burada yapacağım.
Evet şurada yapalım. Bir, iki, üç. Kara gömmeci. Dur ya dur Murat ya, bir melek yapsın kızım. Yap bakayım anneciğim. Kolları aç kapat aç kapat. Elif Sinem.
En son kardan çıkan yarışması yapalım.
Elif Sinem baban seni kara gömüyor, kaç.
Yüzüme Ya Melek yapamadım ben.
<laughs> Kovala Elif Sinem.
Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum.
Babanı kartopu savaşı. Elif ben tek elimle kartopu yapamıyorum ama sana yardım edebilirim. Gel. Hadi bir tane daha yapalım Melek. Oo çok güzel oluyor. Ver elini bakayım. Ver elini bakayım, kaldırayım seni. Babana Elif Sinem'i kara gömelim dedim, yine kıyamadı. Bak görüyor musun? Çok güzel oldu. Neyse hadi gidelim. Biraz daha oynayalım.